Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir video ile sizlerle beraberim. Ee, bu videomuz Mayıs ayı Başak Burcu Tarot Falı yorumu. Bakalım e, tarot falımızda Başaklar için neler çıkacak. Önce ilk destemizi alıp karıştıralım. Başak Burcu Tarot Falı yorumu diyerek başlıyoruz karıştırmaya. Evet, Başaklara bir hayal kırıklığı, bir kararsızlık çıktı. Bir e, kararsızlık konusunda bayağı bir mücadele verecekler gibi düşen kartlara bakarak yorum yapıyorum. Bir fırsat karşınıza çıkacak. Duygusal anlamda bir fırsatta bir kararsızlık yaşayabilirsiniz. Başak arkadaşlar. Yükselen burcu Başak olanlar da bunu yaşayabilir. Ee, Evet, kartları seçerken bir kısa hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve gelecek olan videolardan haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan videoları da görebilirsiniz. Yeni geliştirmeye başladığım bir kanal olduğu için farklı tarot açılımları da yapacağım. Aylık e, tarot açılımı ve e, farklı tarot açılımları da yapmayı deneyeceğim zaman içerisinde tabii ki. İnşallah bunları yapabilirim. Evet, şimdi ikinci destemizi alalım. Desteleri karıştırırken arkadaşlar her seferinde niyetiniz neyse onu söylüyorsunuz. Çevrilen karta bakıyor. Evet, aa, Başaklara duygusal anlamda bir e, fırsat var ve bir evlilik fırsatı olabilir arkadaşlar. Biriyle karşılaşabilirsiniz ya da yani hayatınızda biri yoksa bir karşılaşma, e, hayatınızda biri varsa evlilik teklifi alabilirsiniz. Bekar başaklar için söylüyorum. Yoğunlukla bekar başakların enerjisi çıkıyor galiba bu sefer. E, iki ayrı destede de aynı anlama gelen kartlar çıktı. Yani size Başak Burcu Mayıs ayı bir evlilik, bir karşılaşma, duygusal bir birliktelik müjdesi verebilirim arkadaşlar. Evet, kartları karıştırırken ilk defa <laughs> düşen kartlarla güzel, çok güzel yorumlar yaptım. Ee, inşallah. Bakalım e, kart, kart açılımlarında nasıl bir e, ay çıkacak sizin için ama inşallah e, gönülden istediğiniz neyse o gerçekleşsin diyorum. Evet, son destemizi de alıyoruz ve son destemizi karıştırırken yine Başak Burcu Mayıs ayı yorumu yapıyorum. Galiba benim bu videoyu bekar başaklar bayağı bir izleyecek.
Bu desteği karıştırırken <laughs> düşmedi. Evet, Mayıs ayının ilk haftasıyla başlıyoruz. Yoğun bir ilk haftanın başlangıcı yaşayacaksınız arkadaşlar. Başak arkadaşları. Yoğunluk içerisinde olacaksınız ve bolca dua edeceğiniz bir ilk hafta olabilir. Ee, evet, yoğunluk içinde olacaksınız ama biraz durakladım yalnız. Ee, böyle şey olacaksınız. Ee, şükredeceksiniz diyeyim ya. Evet. Şükredeceğiniz bir yoğunluk içerisinde olacaksınız ve bolca dua, iki dua kartı üst üste çıkınca biraz durakladım. Yani e, bir yoğunluk, iş yoğunluğu gibi geldi şu anda içime. E, iyi bir yoğunluk, iş yoğunluğu içerisinde olacaksınız ve bolca şükredeceksiniz. İlk haftasına çok güzel başlıyorsunuz arkadaşlar, İş fırsatları olarak. Bir insandan, e, aile içerisinde bir insandan bir yardım alacaksınız. E, yardım, ha şöyle söyleyeyim, üçüncü karta bakmadan söyledim. Aile içerisindeki bir insandan yardım almayı planlıyorsanız bu insandan dolayı biraz hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Yani beklediğiniz yardım gelmeyebilir size. Ee, birazcık e, bu konuyla hayal kırıklığı içerisine girebilirsiniz. Bir kişiden yardım istiyorsanız ve kesin eminseniz biraz temkinli olun derim arkadaşlar. Ama başka bir fırsat gelecek size. Ee, bu konuda e, hani o bana yardım etmedi, bu da yardım etmez düşüncesiyle, geçmişte yardım etmedi ki gelecekte niye yardım etsin düşüncesiyle e, hareket etmeyin. E, iyi bir fırsat çıkacak. Yeni bir fırsat çıkacak daha doğrusu size. Belki başka bir kişi size yardım etmeyebilir ve bunun hayal kırıklığını yaşayabilirsiniz ama başka biri yardım edecek. Ve bu konuda da ya geçmişte bana şu kişi yardım etmedi, niye bana yardım etsinler, kimse bana yardım etmiyor gibi düşüncede de olabilirsiniz. Ama fırsat var ve size yardım geliyor arkadaşlar. Biri sizden yardımını esirgerken bir başkası size gerçekten gönülden yardım edecek. Ee, bazı e, maddi açıda kazançlarınız olacak ve bu kazancı kimseyle paylaşmıyor olacaksınız. Yani Daha doğrusu kazancınızı kaybetme konusunda ikinci haftasında endişe içerisinde olabilirsiniz. Biraz korku yaşayabilirsiniz ama bu korku yersiz. Elinizdeki parayı kaybetmek istemeyeceğiniz, kimseye vermek istemeyeceğiniz bir ikinci hafta yaşayacaksınız. Endişeleneceksiniz daha doğrusu, parayı kaybeder miyim, verirsem geri gelir mi gibilerinden. Ama yersiz, bu konuda paraya para sizinle diyeyim. Evet, bir karşılaşma var. E, aşka tövbe etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Geçmişte yaşanan bazı sorunlarla, bazı e, problemlerle, aşk konusunda yaşadığınız bazı problemlerden kaynaklı aşka tövbe etmiş olabilirsiniz. E, ama e, evet, bir ikilemde de kalmışsınız bu konuda. Aşka tövbe etmiş, yeni bir karşılaşmayla da ikilemde kalacak olabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Büyük geçmişte büyük sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Ama yeni bir fırsat ve e, yapabilir miyim düşüncesi belirebilir aklınızda. Düşünce e, diyeyim. Aa, bir yol var. E, bir gidiş ama e, iyi bir gidiş. Eğlenceli bir e, yolculuk yapabilir ya da eğlenceli bir zaman geçirebilirsiniz arkadaşlar. Maddi anlamda bir yol yapabilirsiniz ve bu yolla da çok sevineceğiniz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yani hem maddi hem manevi olarak eğleneceğiniz, size çok iyi gelecek, sizi mutlu edecek bazı gelişmeler yaşayacaksınız üçüncü haftasında. Hem aşk hem duygusal alanda pek e, hareketli bir üçüncü hafta, ay şey pardon ikinci hafta sizi bekliyor. İkinci haftasına bakıyoruz. Bir fırsat var. Ee, evet, şimdi üçüncü kartıma da bakayım. Evet arkadaşlar, düşen kartların bir yorumu daha burada. Ee, bir karşılaşma. Siz olmaz, hani aşk konusunda bazı problemler yaşadığınız çıkmıştı. Tövbe de etmiş olabilirsiniz. Bir daha hayatıma kimseyi sokmayacağım, kimseyi istemiyorum böyle bir şey diye e, o şekilde yaşam tarzını sürdürüyor olabilirsiniz. Ama e, asla ölmeyen şey sevgidir ve sevgi yeniden, yeniden karşınıza çıkıyor ve gerçek anlamda sizin düşüncelerinizi değiştirecek, size e, önemli e, fırsatlar karşınıza çıkartacak bir karşılaşma sizi bekliyor arkadaşlar. Size bir karşılaşma var. Mayıs ayı itibariyle ya da Mayıs ayında bu karşılaşma zemininin oluşması mümkün mertebe gözüküyor ve memnuniyet çıkacak. Bakın düşen kart göstermemiştim galiba ekrana. Bu düşmüştü yere. Bu evlilik teklifidir. Yüzük var çünkü, bir tek taş var. Sevinme var. Biri üzülürken <laughs> biri seviniyor diyeyim.
Yani şöyle diyeyim, burada da bir ikilem var aslında. Bu kartın diğer anlamı da hem evlilik ama bir başka anlamı da ikilem içerisinde. Yani bir yandan sevinirken bir yandan üzülüyorsunuz. Acaba, acaba sorusu içinizde beliriyor. Ama memnun olacaksınız karşınıza çıkandan. O acabayı tabii ki içinizden atamıyorsunuz. Çünkü bir tövbe etmiştik, bir bıkkınlık, yaşanan geçmişteki yaşanan sorunlardan yeter artık ya. Ben artık kimseyi istemiyorum gibi düşüncelerle e, hayatınızı daim ettiriyorsanız e, tabii ki bir e, endişe olacak hayatınızda. Acaba mı yine aynı şeyleri yaşar mıyım gibilerinden bir düşünce içerisine girebilirsiniz ama fırsat var arkadaşlar size. Aşk konusunda çok güzel bir fırsat, bir karşılaşma, bir teklif. Yani muhakkak ki olumlu bir gelişme var aşkta. Evet, bir e, aşk konusunda üçüncü haftası e, aşkla yoğunluk olabilir. Yeni bir karşılaşma ya da hayatınızda olan biriyle üçüncü haftasında e, iyi bir e, anlaşma elde edebilirsiniz. E, ama şunu söyleyeyim, e, bu konuda bir açgözlülük görüyorum. Yani karşı taraf sevgisinde, e, sizin sevginizde de e, aslında şöyle yorum yapabilirim. Böyle baktığımda sevgi konusunda e, hmm, evet, o kadar çok sevgisiz kalmış olabilirsiniz ki karşılaştığınız bu sevgi konusunda yoğun bir açlık e, hissedebilirsiniz ve çok e, alıcı olmak isteyebilirsiniz karşı taraftan. Ama şunu söyleyeyim, e, karşı taraf da size karşı hani e, sevgiyi çok almak için açgözlü davranabilir. Ama adalet olacak yani ne kadar e, siz mahrum kaldıysanız e, o sevgiden, o derecede size o sevgi yansıyacak. Yani gelecek, çekecek size, çekeceksiniz o sevgiyi ve sevgi konusunda geçmişte yaşadığınız e, sorunları yaşamayıp adaletli bir e, ilişki yaşayacaksınız. Yani ilişkinizde adalet yaşayacaksınız. Artık hak ettiğinizi alacaksınız diyeyim. O şekilde söyleyebilirim. Ne kadar mahrum kaldıysanız o kadar yoğun bir sevgiye e, maruz kalacaksınız da diyebilirim. Bu konuyu o şekilde de yorum yapabilirim. İç dünyanızda yıkılmışsınız arkadaşlar. Başak arkadaşlar. İç dünyanızda epey bir hüsrana uğramışsınız. Ee, yani her şeyinizi yerle bir etmişler. Ee, sizi bitirmişler diyeyim. Sırtınızdan bıçaklamışlar. Ee, her türlü hainliği yaşamış olabilirsiniz. İç dünyanız tamamıyla sıfırlanmış. Enerjiniz, hayat enerjiniz bile sıfıra, e, sıfırı bulmuş olabilir. Yani yaşıyorsunuzdur ama ya ben mecburum zaten, nefes alıyorum işte diyebilirsiniz. O şekilde bir bitkinlik, bir bıkkınlık içinde olabilirsiniz ama artık o bıkkınlık gidiyor.
Yüreğinin açması yakındır diyor kart ve sizin yüreğiniz yeniden çiçeklenecek, yeniden açacak ve yeniden çok güzel günler geçireceksiniz diyebilirim. Aşk konusunda Başaklara gerçekten çok güzel, e, geçmişe dair yaşanan sorunların yaşanmayacağı ve yeni e, bir sevginin, e, size verilen sevgiyi gördükçe daha çok sevgiyi isteyeceğiniz bir ilişki karşınıza çıkacak arkadaşlar. Ama bu konunun, konuda ikilemde olacaksınız. Yani aynı sorunları yaşamaktan, cehennemi yaşamış gibisiniz. Yani ben cehennemi yaşadım, büyük problemler yaşadım, bana cehennemi yaşattılar gibi e, bir düşünceniz varsa, öyle bir söyleminiz varsa, e, hani bu konuyla alakalı yine aynı şeyleri yaşayacağım ikilemi var. Bu ikilem içerisinde olacaksınız ama güneş kartı üzerine çıkmış ve bu da demek oluyor ki siz bu sorunları yaşamayacaksınız ve daha iyi, daha anlayışlı, daha verimli ve daha iyi günler geçireceğiniz bir ilişki karşınıza çıkacak. Bakalım son haftamızın... O arkadaşlar, son hafta gerçekten çok sevineceğiniz, kutlamalar yaşayacağınız bir hafta olacak. Sevineceğiniz bir hafta, hafta diyeyim, kutlamalar yaşayacağınız demeyeyim de bir mucize gerçekleşecek. Geçmişte yaşadığınız acılarınızın üzerine, E, duygusal anlamda çöküntülerinizin üzerine yaşayacağınız bir mucize diyeyim ve bu mucizeyle yaşayacağınız çok güzel bir kutlama. Kutlama kartıdır, sevinç kartıdır bu. Yani ilişki konusunda gerçekten hak ettiğinizi, e, yaşamanız gerekeni yaşayacağınız bir ilişkiyi bulacaksınız arkadaşlar, karşınıza çıkacak. Ama geçmişte gerçekten çok üzülmüşsünüz, çok kalbiniz kırılmış ve sizi çok yıpratmışlar. Yani ben cehennemi yaşadım, benim hayatımı bitirdiler, her şeyi öldürdüler, bütün yaşam enerjimi e, yok ettiler gibi düşünceniz varsa artık bu düşünceler geride kalıyor. Yeni bir dönem, yeni bir başlangıç, yeni bir ilişki ve e, adaletli bir ilişki olacak. Her şekilde hak ettiğinizi elde edebileceğiniz bir başlangıç yaşayacaksınız arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur diyorum. Ve e, gönlünüzce olan bu duyguyu da hak ettiğiniz adaletli bir şekilde yaşarsınız ve elinizden hiç kimse almaz ve aynı kötü şeyleri bir daha yaşamazsınız diyerek videoyu sonlandırmak istiyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Güzel günler, bu kartta, bu yorumda çıkan e, güzel başlangıçlar eğer yaşarsanız lütfen yorumlara yazın. Ben de bilmek isterim. E, tekrardan teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve görüşmek üzere diyerek hoşça kalın.